Evet, bir süre önce bir tane Nata kışkırtmıştım, hatırlıyor musunuz? Main'i Selena'ydı. Ve şimdi o adam benim takımımda. Kışkırttığım adamla güçlerimizi birleştirdik ve iki tane Selena main'le yargılamaya hazır mıyız?
Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I'm a hustler, I go. Got me running, running, got me gunning for thrones. I won't go back, no pass, flow past, so fast, I'm gone. Grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, I'll be eating Kobe steak hot.
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Morali bozuk olanlar çabuk kendine gelsin lan, enerjiler basılsın. Ben bomba gibiyim, size bomba gibi yapacağım. Rahatta kalın arkadaşlar. Bir süre önce kışkırttığımız Nata var yani, Selena main olan. O şu an bizim takımda. Birlikte iki Selena main, Selena ve Nata yargı dağıtacağız. Hadi bakayım. Let's go. Arkadaşlar hazır videonun başındayken sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz şu an ruh konakçıları etkinliği var, kolektör etkinliği var ve yeni gelecek etkinlikler var. Ve elmas fiyatları çok pahalı ama çok daha ucuza ve güvenilir bir şekilde, hızlı bir şekilde videolarımızın destekçisi Playsel sitesinden elmas alışverişi yapabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi
短い人生なんだから、好きなように踊らなくちゃ。
kardeşim bak kaşınıyorsun ha Angel. Tamam. Da o ölmez. Özür dilerim, seni satıyorum. <laughs> Özür dilerim ya. Ya siz Nata'yı niye kesiyorsunuz? Zesk beni sinir etti ha. Harbi diyorum. Bak kaşınıyor bir daha. Bekle, bekle, bekle. Bak bak bak. Gel lan. Tamam. Hazır mısın? Haydi oğlum. Kafasına be. Al lan. Lan oğlum. Oh tamam. Ya alev atışı. <laughs> Ya alev atışı niye böyle yapıyorsun ya? Ya bak arkadaşlar hafif sinirlendim ha, ciddi diyorum. Lan adam önümde bir canı var gidiyor. Nereye atıyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Hem komik hem sinir bozucu. Nice oğlum. Sniper mısın lan sen? Sen sniper mısın lan? İşte bu. İşte bu arkadaşlar, güzel. Geldim geldim geldim. Bak ben ona stun atarken siz de şöyle videoya aynı bu şekilde bir tane beğeni atarsanız diyecektim. O nasıl tutmadı oğlum? <laughs> Sizinki tuttu arkadaşlar. Sizinki tuttu bence. O like tuşunun tam kafasına bir tane attınız diye düşünüyorum. Bir dakika şimdi. Ben başka arayışlara çıkacağım. Bak bu burada.
O da orada.
音楽は
Gel. Gel kardeşim. Tamam bak izle izle izle. Hop. Al sana. İlla elimizle atacağız.
アイドル？いいえ、私は実力派アイドルなのよ。
Bir ısırık alayım. Tamam hadi git. Bir ısırık almak için yaptım.
短い人生好きなように踊る。
İmdat. İmdat. Hayır. Bekle. Hareket izle. Hop hop. Lancelotlandın kardeşim. Ne oldu lan? Beklemiyor muydun lan? He, terbiyesiz. Hop. Onu da kes. Güzel. Adam var ya böyle beynini yakarım işte. Adam bizi Selena zannetti ama bilmediği bir şey vardı ki biz aslında Lancelot'uz arkadaşlar. Ama adam bunu bilmiyordu. Vallahi yukarıda olay çıkıyor. Ben hiç burayla ama Zest de burayı ittirebilir ya. Onun bir ultisini alalım dur. Kuleyi açtırmayalım. Bak şimdi izle. Onu attım diye güvende sanıyor kendini. Bas oğlum ultini. Bas oğlum. Haydi görüşürüz kardeşim. <laughs> Öyle kalırsın işte. Ne oldu lan? Artistlik yapıyordun. Makinene geliyorsun diye. Böceğine. Selamun aleyküm. O neymiş lan? Kaçalım. Hemen şurayı bir ittirelim Zest gelmeden. Zest geldi. Çok ittiremeyeceğim. Okey yeter. 2 milyon aldık. Allah'a şükür yeter arkadaşlar. Turtle'ı inşallah alır. Birileri gitmez.
この街は退屈しないわ。
Zest'i kessek süper olur da işte kolay değil. Aha. Aha. Bekle. Hadi oğlum Mepek. Kafasına be. Gel lan buraya. Tabii ki de kolay. Mepek açarsanız her şey kolay. <laughs> Nata edin oradan. Çakallıklar peşinde. Aha dur dur dur. Bak izle izle. Nice oğlum gel gel gel. Vur kafasına. İşte bu. Güçlerimizi böyle birleştiririz işte. Hop bait. Kardeşim baitlendin. Selamünaleyküm. Ne haber? Ne yapacaksın şimdi? He? Ne yapacaksın şimdi? Erken. Tamam. Tamam kaçıyorum kaçıyorum. Özür dilerim. <laughs> Ama Angela'yı çağırıyor. Ne yapayım arkadaşlar? Yalnız al işte. Al işte. Lan bak Clint çok kötü olur. Ölürsen var ya. Bittin lan Clint. Bittin lan. Bittiniz oğlum. Her kurt bittiniz. Bekleyin siz oğlum. Terbiyesizler, saygısızlar. Renata'ya yazalım. Yazmayı unuttum. Başta yazacaktım da. Beni hatırlıyor bu arada. Pik ekranında konuştuk. Aynen kankam diyor. Nata kankimizle yargı. Bak kışkırttığım adamla bile nasıl yargı dağıtıyoruz, arkadaş oluyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Yalnız. Gör beni, gör beni, bekliyorum, bekliyorum. Yiyin, yiyin. Allah'ım ne olur. Ne olur. Ikın, ıkın. Lan mavi çarp olmasa var ya. Hiçbir şey yapamıyorsunuz ha. Vallahi diyorum iğrenç ya. Neyse yine ölmedi Allah'tan. Ya o slow ne ya? Ben ağlayacağım şimdi ya. Vallahi mavi çarp yedikçe ben ağlayasım geliyor arkadaşlar. Kes onu, kes onu oğlum. Hadi aslanım. Benim adım Mia mı? Helal. Öldü mü? Oğlum adamın ölüsü daha çok iş yapıyor lan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar mavi çarp kaldırılsın mı? İmza toplayalım mı arkadaşlar? Ne dediniz? Mavi çarpı bir de misillemeyi oyundan kaldıralım. Görüş attım bir tane de belki oynarız. Ona şimdi oynamayacağım. Evet evet evet, güzel, yerin güzel. Ah gel gel gel. Çabuk gel, çabuk gel. Nice oğlum. Tıslandın, baitlendin, ölmeyeyim sakın. Ölmeyeyim çakın ama. Ölmeyeyim sakın değil, ölmeyeyim çakın. <laughs> Güzel, o da öldü. İşte bu. İşte bu ya. Oğlum Selena Nata çok güçlü ya. Vallahi bayılıyorum ha. Selena Nata, Selena Benedetta. Yani süper. Ama Selena Nata daha güzel arkadaşlar Benedetta'ya göre bence. Çok hoş oluyor. Acayip agresif oynayabiliyorsun. Early game'de çok güçlüsün. Manyak oluyor. Bir de bir sürü hero'yu counterlıyoruz birleşince. Ozilong buraya gelir mi? Hapşuruk geliyor ama. Dur hapşuruk. Şu an gelme hapşuruk. Bekle. Hop. Kafasına oğlum. Gel bakayım buraya. Al sana lan. Güzel. Adamı yok ettik. Acımasız deli yürek 38. Bulut Bey'le yargı dağıtıyor. Bekle. Hop. Onun da kafasına sayın seyirciler. Okey, safını aldık. Bak adama yaklaşmıyorum. Korkudan safını basıyor. Öyle bir korku salmışız yani, düşünün. Ve buraya yaklaşmaz o ya. Yerimizi belli etmeyelim. Tabi buradan ekmek çıkmaz gibi. Onu kestiniz zaten. Okey. Çıkış yapıyorum. Ne oluyor oğlum? Vallahi o mu? O mu? O mu? O mu? O mu? O bence ya, dur. Hadi oğlum. Oy gel lan buraya. Bak izle, hepsini kestim. Hepsini kestim. Vur. Double kill. Triple kill mi geliyor sayın seyirciler? Heyecanlanlar. Hop. Lan ya. Ama niye Angela? Niye? Ne olur triple atsam. Sizce bu canla bence kaşınmayalım ya. Gidelim base'e. Depoları fullleyelim. Şu an kaşınacak bir şey yok çünkü. Bir de oyunda Angela var yani. Tuttuğum adama girecek. O yüzden gerek yok. Ne korktun eşek gibi korkaksın mı? Ne dediniz? Arkadaşlar. Bak öyle şeyler demeyin ha. Eşek olabilirim ama korkak değilim. Öyle şeyler demeyin arkadaşlar. Eşeğiz ama korkumuz yok. Korkusuz bir eşeğiz. İzle o zaman.
Alın o zaman bak. Gel lan buraya. Nice oğlum. Double ısırık teknik. İşte bu. Orada bilerek kaymayı kullanmadım. Double ısırıkla kestim. Hadi. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Öl lan. Oğlum öl lan. O zaman bunu keselim dur. Giriş yapıyorum. Nice oğlum. Çıkış yapıyorum. Lan. Lan oğlum niye bıraktınız? Ya. <laughs> Neden satıyorsunuz? Neden? Neden? Ayıp değil mi takım? Ben olsam orada o kuleyi tanklardım bir canıma kadar. Ayıp. Yakıştıramadım. Zilong sen benim kankimi nasıl kesersin lan Bulut Bey'i? Görmemiş olayım Zilong. Onun intikamını almamız gerek şimdi arkadaşlar. Ve tutuyorum diyor. Bak işte gerçek fedakarlık. Bunu yazayım da arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bir los kokusu. <laughs> Hafiften şöyle küçük geldi. O yüzden gerek yok. Uyarımızı yapalım. Şimdi şu sağ tarafın görüşünü bir almamız gerekiyor. Pusu yiyebiliriz şu an. Tam pusu yeme zamanları. Ama o küçük çalılara ben şu an çok yaklaşamayacağım. Şurada bile olabilir. Baksana oraya bir.
短い人生なんだ。
Nerede bu? Aha! Üf be, çok iyi stun vur. Tamamdır bak, yemin ederim oyun kazandıran stun bu işte. Oğlum kaçsana lan geriye doğru. Geldim. Bak Zeski'yle tutacağım, izle. Hop. Onun da kafasını oğlum, gel lan buraya. Bu seneden kaçış yok. İşte bu triple kill. O atamadığım triple'ın intikamı. Ah lan yakındı.
夢に向かって進みましょう。
Bir ısırık alayım. Bakın adam yok oldu lan. <laughs> Bir tadına bakayım dedim. Adam yok oldu. Ah lan. Tutsaydı oraya girerdim biliyorsunuz ki. Bitir bitir bitir. Vur. İlk kez win alıyormuş gibi vur. GG. İşte bu ya. Ne oldu lan Zesk? Oyun başı artistlik yapıyordun. Makinesini tutup böceğini nasıl kestim ama orada? Aklım hala orada, evet. Artistlik yapan biri olunca işte böyle. Aslında burası mı geliyor? Engel olamıyorum arkadaşlar. MVP olmuşuz. Dibine kadar hak edilmiş bir MVP. Bulut Bey'in de eline sağlık. Çok güzel yargıladık. İşte budur. İki Selena Main bir araya gelince böyle oluyor arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Şu an kurtu da şöyle kudurunu yazayım hemen. <laughs> Kudurunu bir verelim ona. Onu bir kudurtalım. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın ama durun. Diğer videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bakalım bu maç neler yapacağız. Altı hemen şöyle koşup bir ilk kan almadık mı? Ama bak ilk kanımı nasıl alırsınız lan siz? Terbiyesizler, gel lan buraya. Oğlum o stun nasıl yemedin lan sen?
生きたり棒
Tamam. Ya ilk kanı ben alacaktım ya. <laughs> Vallahi karşı pikler sıkıntılı pikler arkadaşlar. Acayip hem de. İki tane misilleme var. Hadi sikeri. Tank kasacaklar. Vallahi sıkıntı. <laughs> Faramis var. Eyvah eyvah. Bu maç var ya, çok işimiz var. Çok. Altı oynamak daha mantıklı ya. Arlott oynamak değil de. Keri'yi düşürebildiğimiz kadar düşürelim. Onlar öldü mü? Faramis ulti bastı. Oğlum ona basma ya. <laughs> Sanki var ya ona basmasa ölmeyecek ya. Allah'ın kafana. Güzel. Vallahi Elgato gitti arkadaşlar. Allah'tan hemencecik düzeldi. İnşallah yine gitmez bak. Bütün dikkatim dağıldı. Ölmeyin sakın. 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 Oh kaçtım lan harbiden güzel. Vallahi diyorum orada ölseydik çok sıkıntıydı. Sıkıntı yok. 4 tane kilim var. Benim durumum iyi de. Adamların pikleri çok güçlü ya. Bunu kesemem herhalde. Keser miyim ben? Kesemeyiz ya. Araba sen kaç kardeşim. Seni kurtardım. Bu el var ya, Gökkıran almak da saçmalık. Sakın sakın. Sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin. Oh tamam. Bu el Gökkıran almayacaktık ya. Ya. <laughs> Lan o kadar ölme. O kadar ölme ölme. Gel böyle saçma sapan öl ya. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Harbi diyorum var ya. Ne kadar kaçtım bak. Bir önceki iki olayda da ölüyordum az daha. Bir canım kaldı. Geldim böyle zort diye öldüm. Gerçekten şaka gibi. Bu maçı nasıl taşıyacağız düşünüyorum. Gökkıran almayacaktık. Bu maç parlayan hasarlı build yapmam gerekiyordu. Derken o da orada bak. Tutacağım onu. Amana. Amana. Oh tamam. Çok sıkıntı skill'leri var. Hero'ları var. Misillemeler var. Gelirim buraya. Gelmeyecek gibi. Keşke kaşınsaydı var ya, gelseydi onu keserdim. Oğlum Dairo tank kasıyor lan. Arlott da tank kasıyor. Oğlum siz sapık mısınız? Al işte. Vallahi işimiz çok zor bu maç. Oğlum niye tank kasıyorsunuz ikiniz de ya? Alice de tank kasacak. 3 tane tank. Faramis ultileri var zaten. Büyük sıkıntı. Lan lan lan. Sakın. Dur. Al işte. Ya oğlum. <laughs> Oğlum bunlar sapık lan. Bak bir de dalga geçiyor ya. Sakin Gürkan. Derin nefes alıyorsun oğlum aslanım benim. Sakin ol.
Carry'de tank kasarsa 2-3 item alıp. Kimi keseceğiz? Haydi bana söyleyin. Kimi keseceğiz arkadaşlar rakipten? Bana bir söyler misiniz? Bak bir de Faramis ultisini katmayı unutmayın. Faramis fokuslayacağız o zaman yani. Oraya seni oynatabilirim de oynatamayabilirim. Bunu bir keselim. Kardeşim ölür müsün? Teşekkürler. Bu ne? Bu ne? Sakin. Derin nefes al. Bu ne oğlum? Kurban olayım bu ne ya? Bütün umutlar yavaş yavaş tükeniyordu. Bakalım bu maçı taşıyabilecek miydi? Oh süper, çık çık çık. Adam misilleme rağmen kestik. O da ölsün. Ben ölmeyeyim. Aa. Tamam o da öldü, o da öldü, güzel. Haydi oğlum. Haydi aslanlarım vurun. Güzel işte bu lan. İşte bu. Bunu zor keseriz. Bence hiç bulaşmayalım. Hayır, hayır, hayır. Haydi, haydi. Oh be. <laughs> Bu ne oğlum ya? Kal lan orada. Nereye gidiyorsun? Nice oğlum bak nasıl maçı çeviriyor o zaman görüyor musunuz? İşte bu. İşte aradığımız ruh bu. Onu da yakaladım. O beni kesebilir. Bence artistlenmeyelim ona. Vallahi şöyle bir şey yapabilirim. Çok bir şey yapamam oraya ya. Tuttu onu da. Lan! Oğlum ya. Ne kadar çok vuruyorsunuz lan siz. Neyse sıkıntı yok takımımız için. Güzel oldu ha. Ama devamı kötü oldu. Eyvah. Neyse umut var. Umut var. Az önceki gibi hareketler yaparsak maçı taşıyabiliriz. Hadi bakalım. Kardeşim bir savaşmayın. Kurban olayım. Ölme dostum tostum. Öldün mü? Çok iyi çarptın da. Ama öldü. Oraya giremem ki işte. Oraya girmemiz mümkün değil. Bizim şu an savaşmamız bile çok saçma be takım. Adamlar full tank kasıyor. Nasıl keseceğiz yani? Her şeyi düzgün yapsak bak. Oraya araba çok güzel çarpsa bile Faramis ulti basacak. Ah lan.
夢に向かって進みましょう。
Oynamak istiyorum da. Nice, çık çık çık. Güzel. Carry'i çok iyi çıkarıyoruz bak. Orası çok iyi. Şimdi Lord var. İşler daha da kızışacak. Onu kestiniz mi lan? Onu kestiniz değil mi? Adamsınız. Çok iyi stun oğlum. Ah güzel güzel güzel. Ondan biraz tırsıyorum. <laughs> Ona yaklaşmasa olur mu? Özür dilerim Akai'yi. O bana öyle bir tek attı ki adam. <laughs> Şu an harbiden tırsıyorum ondan. Adam beni haritadan sildi arkadaşlar, ne yapayım? Kestiniz mi onu? Helal.
Şey diyeyim, onu bir daha tutarsam mükemmel olur. Ya da Faramis Faramis. Gel lan buraya. Çok iyi be. Oğlum kazanıyoruz mu lan harbiden bu maçı? Hadi aslanlarım benim. Dur onu. Bunu keser miyiz lan? Bunu kesemeyiz bence, çık. Yok ya. Bir dakika. Yok yok. Boş ver boş ver. Lord değil, Lord değil, durun. Hayır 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 hayır. Neyse oyalıyoruz oyalıyoruz. Da Lord'u alamayız ki, nereye oyalıyoruz? Ya oğlum ne alaka? Bak bir de bez bez yapıyor. Adam resmen beni fokusluyor, görüyor musunuz değil mi? Bir de bez bez yapıyor ya. Orada savaş var, neler neler oluyor. Adam geçmiş orada beni bekliyor. Ne diyeyim ki? Dayanın takım. Pes etmek yok.
観客から音の波が押し寄せてくる。
Adam baksana ne kadar kendine güveniyor. Çok güzel oğlum.
そんなの一度も
Ay yine de adamlar kesiyor ki. Hadi be. O stun geriye çarpsa müthiş olurdu. Gördüğünüz gibi başarılı şeyler yapsak bile adamlar ölmek bilmiyor. Zaten bu maçın sıkıntısı da o. Ben sızmaya çalışacağım şöyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayırlısı.
どの振り付けも
Evet evet evet. Evet. Selamünaleyküm. Tıs. Kaç kaç kaç. <laughs> Kudur. Bekle. Bak bak bak. Bak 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 bak. Dairot arkada bekliyor. Bence onu oynayalım. Bence onu oynamalıyız. Dur. Hadi oğlum. Yes be. Gel lan buraya. İşte bu, işte bu, işte bu, kazanıyoruz. Harbi diyorum kazanıyoruz. Hadi. Ah. Tam da orada aldık. Sıkıntı yok. Çok yanlış build kasıyorum var ya. Hiç ona dikkat edemedim. Otomatik üste çıkanı aldım ya. Öl. Oğlum öl lan. İtem çalışmadı. Ah lan. Neyse. Bu maç bu build kasılmaz arkadaşlar. Olayların aksiyonundan dolayı üstte item çıkınca aldım. Hiç öneri falan yapmadım. Kesinlikle yani bu maç böyle bir build kasmaya hiç gerek yok. Ha bak, gök kıran mantıksız değil. Onu tekrar söyleyeyim. Ama nasıl mantıksız biliyor musunuz? Normalde mantıklı. Neden? Çünkü adamları tank kasıyor ama biz atıyorum sitenizde birikmiş diyelim. %8 falan vuruyorsunuz. %8 canı kala tek yiyor adam. Bak ne kadar iyi değil mi? Direkt canı manı önemli değil. %8 kaldı an tek yiyor. O açıdan iyi. Ama şu sıkıntı, stackleri biriktirmek sıkıntı. Acayip stunları var, bilmem neleri var. Araya girdiğimiz zaman çıkmamız zor. Yani çok öleceğimiz bir maç. O yüzden stackler zor birikir. Oraya hiç oynamaya gerek yok bak takım. Vallahi satış ya. Dyrroth 6 itiyor. Ben şimdi nereye tutayım Allah aşkına?
Kesemem ki onu. Mümkün değil öyle bir şey. Ama oyalarım ha. Tamam. Şey değil mi? Keserim ha. Bekle. Minyonda işaret var. Tamam. Evet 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 kestik. Vallahi kestik lan. Heh, ben öldüm mü? Oha oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir hasar kardeşim? Of, güzel bir şey yapıyoruz sonra kötü bir şey oluyor. Güzel bir şey yapıyoruz kötü bir şey oluyor. Eyvahlar olsun. Eyvahlar. <laughs> Görmedik. Görmedik. Sakin olun. <laughs> Görmedik Lancelot. <laughs> Hadi birinci tamam da. <laughs> İkinci daha komikti. Neyse tamam. Şş. Bizim de başımıza gelebilir. O yüzden gülmeyin. Şuna bak, şuna bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak bak bak. Ölmüyor adam, ölmüyor ya. Bu maç biraz ağlıyorum kusura bakmayın ama karşıda hiç sevmediğim hero'lar var. Biliyorsunuz ben baştan beri, eskiden beri tanıyorsanız tank kasıp tek atma olaylarına gıcık olurum. Misillemeye bilmem ne yani cidden bana kolsuzluk geliyor arkadaşlar. Açık açık söylüyorum. Birisi tank kasıp tek atıyorsa bu bana kolsuzluk geliyor. Yani kolsuzca bir meta. Çok güzel olurdu onu çalsam ya. Allah'tan şu an hareket hızımız çok iyi. Beni bir salar mısın ya? Yani bilmiyorum, bence sinir olmakta haklıyım. Kestik mi lan onu? İşte nasıl keseceğim ki? Öldük değil mi? Baksana şuna, hasara bak Allah aşkına ya. Of of. Gel gel, aynen gel. Eyvah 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 eyvah. Çok minyon geliyor. Acayip minyon geliyordur.
このダンスをあなたに捧げるわ。
Tamam bak Kerry'i yine çok iyi kestim. Maç başından beri adamı çok güzel çıkarıyorum ha. Allah'tan Kerry tank kasmıyor. O da tank kassa beni afakanlar basardı, ciddi diyorum. Ne olur dikkat, ne olur dikkatli savaşalım bak. Arlott'un görüşü yok. Orada olabilir. Nerede la bu? Tamam güzel. Arlott nerede oğlum? Oyun bitmesin ya. Arlott geldi iyi de. Al işte. Of of. Şimdi burada dursam minyonlar sıkıntı. Geri geri. Ve ben burayı nasıl tutacağım onu da bilmiyorum. Sanırım bitti arkadaşlar. <laughs> Hayır bitmedi. Pes etme. Kazanıyoruz. Yok ya, bitti bitti. GG.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings. She gon' get low, drop it down from the ceiling. I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm